Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte English Home'a gidiyoruz. Arkadaşlar English Home'da şahane indirimler var. %50 artı 40 indirimler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. Yepyeni ürünler de gelmiş. Yeni koleksiyonlar var. Çok güzel bir mağazaya gidiyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar English Home'a geldik. English Home'da etiket üzerinden %40 indirim varmış. Yani ilk başta %50 artı %40 diye geçiyor. Etiket üzerinden %40 indirim oluyor. Eğer aynı üründen iki tane alırsanız bir yanına bir bedavadan da yararlanabiliyorsunuz. O şekilde bir indirim varmış.
Evet, şöyle şimdi size bir selam vereyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de English Home'a geldik arkadaşlar. Az önce anlattığı gibi kızımın o şekilde indirimler var. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Çok güzel indirimler olmuş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hedefimiz 50.000. Butonlara basalım. Abone olalım. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Bakalım neler neler var.
Bak mesela şunlar
Şu çok güzel mesela. Bak. Bu mesela 3900 liradan 2999 liraya inmiş. Böyle
tekrar 2999'dan %40 inecek bence. Evet.
Evet, bir de öyle var.
Etiket üzerinden.
Aynen. Yani
İki tane alırsanız da bir tanesi bedavaya geliyormuş.
öyle bir indirimler var. Yani onu da size şimdiden söyleyelim. Bak şöyle var. Bu da güzel. Şöyle güzel bir tencere.
24 santim, bu da 2700'e düşmüş.
Daha da düşecek.
Hı.
Yani şu tava güzelmiş bak. Bunu ben ilk defa görüyorum. Çok güzel. Bayağı da ağır.
1600.
1600.
Hı.
Şöyle çeşitleri göster. Çok güzel.
Ben şöyle fiyatları da göstereyim. Bak buraya yazmışlar.
Fiyatları da göster. Fiyatları da göster.
Şu var. Bu da 800 mesela.
Daha da inecek.
Şu var. Derin tencere 3300'den 1099'a düşmüş.
Bayağı güzel. Bak şu lacivertleri de var. Şunun fiyatı var mı? Bu 700 lira bu da bu tencerede.
700.
Şu çaydanlıkları bir söyleyelim.
Şu küçük soğanı da söyleyelim.
Bak bu da 449 liraymış. Bayağı güzel bir sahan. 18 santimmiş.
Şu çaydanlıklar çok hoşuma gitti. Şunlar. Bak tam ideal boyu. Bunda da aynı şekilde 1999 liraya inmiş ve de daha da inecek bu.
%40 düşecek.
Evet. İki tane de alırsanız ondan da yararlanmış oluyorsunuz.
Bir yanına bir bedava oluyormuş.
Bak şöyle güzel indirimler var.
Şu büyük çaydanlık ne kadar acaba?
Ona bakalım.
Ama etiketi görünmüyor ya.
Onun etiketi yok. Görünmüyor. Şu alttakini söyle bak, o da güzel. 849 liraya düşmüş.
O tencerenin fiyatı.
O tencerenin fiyatı mı?
Evet.
Ben şu çaydanlığını zannettim. O çaydanlık da güzelmiş. Şöyle şuraya geçelim.
Buradaki şeylere bakalım bak.
Hı. Bak şunlara söyleyeyim ben.
Pikeler.
Pikeler. Burada fiyatları vardır da bunun. Şimdi arka taraftadır.
Belki arka tarafta olabilir ha.
Gel orada tam söyleyelim.
Tam inmiş fiyatını söyleyelim.
İnmiş fiyatını söyleyelim. Şimdi burada kafanız karışmasın.
Şunlar ne? Aa, baksana ne kadar güzel şeyler gelmiş.
Çok güzel.
Baksana.
Bayıldım bunlara. Bak açıkları da orada. Fiyatları ne kadarmış?
3000.
3000 lira. Çok güzel ama.
Bunlar yeni gelmiş bu arada.
Bunlar yeni gelmiş. Şöyle açıklarında yukarıda. Onları istirmeden, kimsenin kafasını yormadan. Mesela şunlar. 1999 liradan tek kişilikler 599'a iniyor. Çift kişiliklerde 2799 liradan 839 liraya iniyor. Şöyle size bir gösterelim. Bak şunların güzelliğine bak. Değil mi? Çok güzel. Şu renkler de güzel. Şunlar da güzel. Bak. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle o da çok güzel bak.
Şunu da çok beğendim.
Şöyle ilk önce fiyatlarını söyleyelim, sonra gösterelim. Arka tarafa geçelim. Şu benim çok hoşuma gitti. Şu var ya. Şunun rengi çok güzel. Gel şöyle. Bak şu da yeni. Şunu ben ilk defa görüyorum.
İşte bu demin arkada gösterdiğim.
Ha o mu?
Hı hı.
Şu da güzel. Bak şöyle renklerini gösterelim.
Yeni gelmiş bu.
Bunlar yeni gelmiş, evet. Bu çok hoşuma gitti benim. Güzel. Örtü. Şuradan söyleyelim. Tek kişilikler 2199 liradan 659 liraymış. Çift kişilikler 2399 liradan 719 liraymış. İlk önce fiyatları söyleyelim, sonra ürünleri gösterelim. Daha kolay olur. Sürekli söylemeyiz. Daha kolay bu şekilde. Kafanız karışmasın. Bak şu da güzelmiş. Bunu ben ilk defa gördüm burada. Çok tatlı.
Yeni gelmiş.
Yeni gelmiş. Bak şu da güzel. O da yeni gelmiş. Şu. Geçen geldiğimizde bunlar yoktu. Şu. Bunlar yeni. Bak şurada da var. Gel onu da gösterelim. Şu var. Bak şu da güzel. Baksana şöyle bir de bunların iki tarafını da kullanabiliyorsunuz.
Çift taraflı.
Çift taraflı. Öyle bir avantajı var. Gel. Şunlar da bak yeni gelmiş. Şunlar. Bunlar da düz. Düz modelleri. Şöyle rengi var. Şu renk var. Bu renk var. Çeşitler bu. Şöyle gösterelim size. Bakalım şu lastik çarşaflar nasıl? Bunların renkleri de var. Bak mesela bunlara uygun.
Bunun fiyatını burada yazmıyor da.
1000 yazıyor da düşmüş fiyatı yazmıyor.
Düşmüş fiyatı yazmıyor. Şimdi bu fiyattan düşecek tabii bu. Onun için şimdi onu bilemiyoruz fiyatını.
Şunları söyleyelim bak, bunların fiyatları düşmüş fiyatları burada yazıyor. 3000 TL'den tek 2400 liradan tek kişilik 720 liraya, çift kişilik de 3000'den 900 liraya düşmüş.
Tamam. Düşmüş fiyatını söyleyelim.
Hı hı.
Daha kolay olur hem bizim için hem izleyicilerimiz için. Bak şöyle. Şu çok güzelmiş. Bak, gayet de güzel renkleri var. Şöyle renklerine bakalım. Desenlerine. Bunları ben çok beğendim ya. Bunlar çok güzel. Nasılmış bakayım şeyleri? Kaç tane şey var?
Pike takımı diyor. Büyük ihtimalle çarşafı yok.
Çarşafı da var bunun büyük ihtimalle. Yok mu? Ha, sade yastık ve pike takımı. Tamam.
Bir şöyle bakayım.
İçeriği neydi yani? Dur bakayım. İngilizce mi yazıyor?
Çarşafı da varmış.
Çarşafı da var çünkü takım diyor.
Hı hı.
Bence uygun. Şu nevresim tarafına geçtik. Ben size ilk önce fiyatları, düşen fiyatını söyleyeyim. Tek kişilikler 3999 liradan 1199 liraya inmiş. Çift kişilikler 4999'dan 1499 liraya inmiş. Bunlar tam takım arkadaşlar. Bak şöyle. Gayet de güzel renkleri var. Şu da çok tatlı. Şöyle renklerini göster. Çok tatlı renkleri var. Bak şöyle açıkları da var yukarıda. Yastıkları falan açık. Şöyle modellerini gösterelim. Gel. Bunlar da, şunları da gösterelim modellerini. Ne güzel modelleri var bak.
Bak bunlar daha uygun.
Şunlar daha uygun mesela. Bunlar tek kişilikler 2499 liradan 749 liraymış. Çift kişilikler 2999 liradan 899 liraymış. Bu taraf daha uygun. Bak şey olarak, fiyat olarak. Bak bunlar daha da uygun. Şunları göstereyim. Bak. Bunlar da bayağı bir indirim olmuş. Tek kişilikler 1999 liradan 599 liraya, çift kişilikler 3499 liradan 1049 liraymış. Bunlarda gayet güzel indirimler var. Şöyle şunları size gösterelim bu tarafı. Bak. Değil mi? Çok güzel. 500 liraya.
Evet, renkleri de çok güzel, canlı.
Renkleri de canlı, güzel. Gayet güzel. Bayağı uygun yani fiyatı. Niye böyle uygun vallahi anlamadım. Güzel. Bunların çarşafları yok herhalde.
Bakayım. Anlayamadım da.
Neyse boş ver.
Dur bir bakacağım.
Bak bakayım.
Bence yok gibi ama dur.
Yok gibi.
Yastık kılıfı var, bir de nevresim var. Hı hı.
Bunların arkadaşlar sadece şunu da söyleyeyim. Bunların yastık kılıfı var, nevresim kılıfı var, çarşafları yok. Onları da söyleyeyim. Neden bu kadar ucuz diye merak ettim. Çünkü kaliteli ürünler.
Hı hı.
Şöyle. Bak mesela bunlarda da tek kişilikler 2499 liradan 749 liraya inmiş. Çift kişilikler 2999 liradan 800
99'aymış.
Bunlarda var mı çarşaf?
Yok bence. İnce çünkü.
Bunlarda da yok. Bunlarda da yok. Şöyle size gösterelim.
Bak şu renkleri çok hoş.
Evet evet güzel.
Renkleri çok güzel. Bak şunlar çok tatlı. Böyle gösterelim. Bak böyle. Fiyatlar değişiyor. Bunlarda da aynı şekilde bak. Bunlarda da daha uygun. Tek kişilikler 1999 liradan 599 liraya, çift kişilikler 3499 liradan 1049 liraymış. Bu modellerde de böyle. Bu şekilde. Bunlarda da indirim var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 15 santim 499 liradan 149 liraya inmiş. 15 santim dediği evet o küçük olan.
Şu pasta tabağı.
Bayağı da güzel. 149'a inmiş bunlar.
Bunların servis tabağı da var ama onların fiyatı inmiş hali yazmıyor ya. Neyse dur arkasından bakalım.
Şu işte servis tabağı. Şöyle bakalım da. Bu al 5.
550 yazıyor. 550'nin %40'ı düşecek.
Aynen 550'nin %40'ı düşünce fiyat çıkıyor ortaya. Şunun var mı fiyatı şu küçük?
250.
250. Bu da daha indirimsiz hali. İnince bayağı inecek. Bu da 499 lira ama tabii bunlar inecek.
149'a düşüyor galiba. Çünkü bak şurada 499'a 149'a düşüyor.
149'a düşüyor bak. Aynen 149'a düşüyor bu.
Hı hı.
Yani 500 değil, yanlış anlaşılmasın lütfen.
Hı hı.
Hı hı.
Şunlar da yeni galiba ha.
Tamam, onlar da yeni.
Ama bunları nasıl çıkaracağım?
Kolay. Şöyle hepsini birden alacağım. Bu da
149 bu da daha düşecek.
daha düşecek.
%40'ı.
Hı. Şunlara bakalım. Böyle çıkartacağız ama yok yok zor.
Ay. <laughs>
Ama bunlar çok güzel ya. 340 350 ama tabii düşecek bunlar.
350.
Bayağı bir düşecek. Onların bak şöyle şu renkleri de var. Şöyle size göstereyim.
Bir de iki tane alırsanız bir tanesi bedavaya gelecek.
O da güzel bir avantaj.
Aynı üründen iki tane alırsanız.
Şunlar ne kadar ki?
Aynen onları ben de merak ettim de.
Nereden bulacağız onu?
Yazmıyor mu fiyatı? Şurada arkasında kutusu var.
Kutusu var onun. Kutusuna bakalım.
İkili satılıyormuş galiba değil mi?
Ver bakayım sen ver ben bakayım.
Dur bak içi boş zaten.
Ha, içi boşsa tamam.
350.
Aa, güzelmiş. İkili.
Evet düşecek bir de daha.
Bir de düşecek yani. Bayağı bir güzel indirime girecek o zaman. Böyle olduğuna bakmayın. Şöyle lila rengi de var. Şuna bakalım. Boş kutusu hangisi? Şu galiba.
Bunlar da ikili.
Ne kadar fiyatı?
800.
800.
Şöyle gösterelim.
Bak şöyle modelini gösterelim. Ama çok güzel. Baksana bayıldım bunlara.
Evet ya ben de çok beğendim.
Şunlardan almak isterdim. İnşallah siz de almayı Allah size de nasip etsin. Herkes almayı Allah nasip etsin.
Amin. Bak şunlar var bir de şu bardaklara bakalım. Bak buraya dizmişler açıklarını çok güzel.
Aa, dur dur. Çok güzel baksana modelleri falan.
Pembe. Mesela şunun etiketi var.
Etiket olanı söyle.
İki tanesi 750, 750'nin %40'a düşecek.
Aynen aynen.
Ama bunun etiketi yok mu?
Vardır da kutusunda yazar şimdi o. Kutusu şurada.
Bir de çok hafif. Yani camları şey 700 yazıyordu.
800 lira. Ha 700 pardon.
699.
Ben yanlış koymuşum. Tamam 700. Bunlar da güzelmiş ama. Şunlara bakalım.
Bakabileceğim mi?
Bakarım bakarım. Zaten kutusu boş.
Kenar da şurada.
850.
Aşağı yukarı fiyatlar birbirine yakın.
Aynı aynı. Yakın.
Bak şöyle.
750-850 o civarlarda.
Aynen bak şu da güzelmiş. Bayağı güzeller. Şu da. Şöyle gösterelim. Şunlar ne kadar ki?
Aa, bunlar yeni.
Vallahi bunları beğendim ben. Çok güzel de kutusu nerede bunun, bu mu?
İşte onlar ha kutusu. Dur ben bakayım.
Sen dikkatli bak. Şurada çevir çevir.
Bunun altında mı? Evet. 800 yazıyor.
İşte aynısı. Bir tane var içinde.
Aynen, bir tane var, iki tane var diye baktım da.
Yok yok. Bir tane var.
Hı hı.
Ama ne kadar süslü kutusu baksana.
Böyle hediyelik falan düşünülebilir.
Bak on. Ha, çok. Bak şimdi bir de bunun şeyi var.
O farklı mı?
Kahve.
Aynı mı?
Kahve fincanı bu.
900 yazıyor onda.
Bu kahve fincanı sanırım.
Bir bakayım mı?
Bir bak bakalım.
Evet evet. Ama 4 parça diyor. Demek ki bu iki kişilik.
İki kişilik.
Evet.
Ha, iki kişilik. Bak, baktık kutuya.
Hı hı.
Emin olmak için yanlış olmasın.
Şöyle koyalım.
Yanlış bilgi vermeyelim diye. Bu şekilde. Ay şuna bak şuna. Şu da çok güzel.
O da bu mu?
Aynı fiyattır. Evet evet.
Evet.
Bir bakayım ben kutusuna.
Aynıdır aynıdır, doğru.
Aynıdır ya. Fiyatlar aynı. Evet 800. Ay şunlar da çok güzel. Kaç para bu? 1000. 1000 lira.
Bak burada yazıyor fiyatlar. Şu iki kişilik fincan takımı 539'a iniyormuş.
Evet. Güzel. 539'a iniyor yani. İndirimi var. Öyle çok yani güzel bir ürün yani. Fiyatını hak ediyor.
Yeni yani, yeni koleksiyon aynen.
Yeni koleksiyon o yüzden yani biraz pahalı.
Şunlara bakalım mı? Bunlar da sanki geçen geldiğimizde yoktu.
Bunlar yoktu. Bunlar yeni gelmiş. 5
500 yazıyor ama %40 düşecek. Ya da iki tane alacaksınız, 250'ye gelecek.
250'ye falan gelecek yani. 500 zaten 500 bir tabak olmaz.
Servis tabağı. Hı hı. Ay koyamadım anne, onu koyamadım.
Yani çok aşırı pahalı yani. O zaten olmaz, düşecek.
Bu da 600.
Hı hı.
Düşecek tabii ki.
Tabii tabii. Şunlar ne?
Şey altlık.
Ne güzelmiş.
Bardak altlığı.
124 lira. Bir de şuna bakalım. Şu büyüğüne. Bu da 174 lira.
O da Nihale gibi.
Nihale.
Hı hı.
Nihale. Çok güzel şeyler gelmiş. Onları da size gösterelim istiyoruz. Farklı ürünler.
Bunlar da 4 parça diyor. 2 tane. Yani 2 kişilik 800 yazıyor.
Ne kadar? 800.
Şöyle şunlar 700.
Şu fincanları. Ha, şu çok güzelmiş ya.
700.
Baksana.
Bunlar 4 parça 2 kişilik bu arada.
Çok güzel rengi. Onun tabii şeyi de var. Şu büyüğü de var. Büyüğü de 800 liraymış. Bak şöyle takım olarak alınabilir.
Aynen. Ay şunlara bak, yeni. Şöyle zebra mı?
İnsan bunları sunarken bile çok zevk alıyor. Yani güzel ürünler ya.
2 ne 329.
Şu da 400 liraymış. Tabii inecek bu. 400 olmayacak.
Bak şu zebranın bir de şöyle kuşlusu var.
Çeşidi var.
Hı hı.
Bayağı güzel ürünler var.
Şu tabakları söylemedik.
Hangileri? Tamam. Söyleyelim.
Bak bir de şurada farklısı.
449.
Bu da aynı. Bu da 449.
Fiyatlar aynı sanırım.
Fiyatlar aynı zaten. Modelleri farklı.
Tabii bunlar düşecek.
Desenleri kızartma tenceresi var. 649 liraymış bunun da fiyatı. Bunları da bir söyleyelim. Şu tencerenin fiyatı 600 TL.
600. Sahanmış o.
Sahan mı o?
Kapaklı sahan.
Aa, kapaklı sahanmış. Tencere değilmiş. Şu büyüğü de 949 lira.
26 santim.
Bayağı büyük. Şu tavaları söyleyelim mi? Şu tavallarda 800 liraymış. Şuna bakalım. Şu da güzelmiş. Bu da 774 lira. Kaç santimmiş bu? Bayağı büyük yani bu. Derin bir de. Bak çok güzel bir tava.
Güzelmiş aslında.
Evet evet güzel. Ben de beğendim. Büyük yani. Bir tane çelik var. 1100 lira.
800'e iniyor.
800'e iniyor. Şu da 849'a mı iniyor?
Evet.
Şu tencerede 849'a iniyor. Markası da şöyle. Şurada bir şeyler var ama nedir onlar? Bilemedim fiyatı. Ha.
Baharatlık gibi ama fiyatı var mı bilmiyorum.
Şunu söyleyelim. 4 parça yağlık. 399 liraymış şu. Güzel. Değil mi?
Bence de.
İyi yani. Çok pahalı değil. Şunlar ne ki? Bunlar da 224 lira. Bir tanesi mi? Yok. Teki ama inecek bu. Şu büyüğüne bakalım. Büyüğü de 400 liraymış. Onların fiyatını söyleyelim size. Şunlara bakayım. Bunlar 249 liraymış. Şöyle içleri parlak, dışı mat.
Hı hı.
Ama çok güzel bunlar ya. Şu yeni koleksiyon.
Bunlar yeni koleksiyon galiba. Daha önce görmedim.
Bunları da göstereyim. 499 lira. Ben de hiç bunları daha önce görmedim. Şöyle çok da güzel. Şık bir ürün.
Güzel ürünler var. Bak mesela bu 229 diyor.
Ne kadarmış o?
Düşecek tabii.
Tabii tabii. Şuna bakalım bir de. Bu da 399 liraymış ama çok kaliteli bir camı var yani. Bu da inecek.
Bak şu 300 liraya düşmüş. Şu. Bu şekilde.
Ha, şöyle üçlü. İyi. 300 liraya düşmüş.
Keşke hepsinin fiyatını böyle yazsalar ama yer olmaz tabii. Çok ürün var ya.
Keşke işte. Keşke. Çok ürün olduğu için. Şu şekerlik de dikkatimi çekti. Dur şunu söyleyeyim ama yok fiyatı. Kutusu boşsa
Değil ama buluruz.
buluruz. Bak bakayım.
449.
Ama tabii inecek bu. Şunun şekline bayıldım. Camı o kadar kaliteli ki anlatamam size. Çok güzel. Böyle 9 liraymış. Bak şöyle. Çok da güzel kaliteli.
Altılı diyor.
Altılı evet.
Ben üçlü sanmıştım da.
Yok yok altılı.
Bak şurada çok güzel karaflar var.
Onlar da güzelmiş.
299 düşecek.
Bir de güneş, bir de şuna bakayım. 600 liraymış. Tabii bunun şeyi de var böyle üstünde. Bardağı da var şöyle. Bu da düşecek. Bu fiyatta olmayacak. Şunlar güzelmiş. Şunlar minikler.
Aa evet.
Bunların fiyatı ne acaba?
Şurada var altı kasındakinde.
Bak bakayım.
299.
Bunlar benim daha çok hoşuma gitti.
Renkleri de çok güzel.
Evet. Şu çaydanlıkların fiyatını az önce görememiştik de inşallah burada vardır.
Altına bak bakayım.
Bakacağım.
Aa.
Kutusunda yazar. Dur. Kutusuna bakacağız. Başka türlü olmaz o iş.
Kutusu. Heh. 1674 liraymış.
1674'ten düşecek yani.
Düşecek tabii, öyle değil yani.
%40'ı.
%40'ı. Hı hı, çok da güzel.
Bak şu termosun fiyatını da yazmışlar.
400.
479.
Evet evet. Şu beyazı çok güzel değil mi?
Şunlara bayılıyorum.
Şu da güzel. Bak şu. Işıltılı. Nasıl bir termos bu böyle farklı. O da güzel, elindeki farklı bir ürün.
Mika.
Mika mı?
Evet.
Ha, geçen de göstermiştik onu Mika, evet hatırladım. Şuraya bakalım.
Şöyle bakalım başka neler var.
Gel gel. Şunlar da güzel şunlar.
Aa şunlar yeni galiba, gel. Yok be, yeni değilmiş.
Bak.
400 lira.
Şu da 449 lira. Şu tabakları söyleyeyim. 199 liraymış bunlar. Şöyle. Zebralı. Bir de şunları merak ettim. Şunlar ne kadar? Dur. 379 liraymış bu. Bir de onun büyüğü var. Bak. Şu sarısını merak ettim. 999 lira tabii inecek bu. Böyle değil fiyatı. Bayağı inecek.
Bak yemek takımlarını söyleyelim. Şöyle şunlar 2700 liraya düşmüş 9000'den.
Tamam. Bence yemek takımlarına bayağı bir güzel indirim yapmışlar.
Ay alamıyorum, çok yamuk.
Dur ben alayım ben. Sen bırak. Ben alırım. İç içe koymuşlar da ondan alınmıyor. Hah, bak aldım. Şöyle modelleri. Gayet de güzel.
<laughs> 24 parça.
24 parça. Modeli de güzel. Şöyle. Bir de şunu göstereyim size.
O da 2200'müş.
Bu da güzel. Böyle benim hoşuma giden bir şey yani, tarz. Güzel. Ben onu beğendim, şu ortadakini.
Ben de onu beğendim. Bu da 3500'müş.
Bu da güzelmiş. Hepsi birbirinden güzel ya. Hangisine çirkin diyemeyiz yani. Hepsi birbirinden güzel. Bir de şu kırmızıya bakayım.
O da 3500.
Bak bu da çok güzel ya. Harika. Şöyle.
O da 2000. 8000'den düşmüş.
Ha, bu da güzel. Bak şöyle şahane bir rengi var. Şöyle tek tek gösterelim.
Tepsiler ne kadarmış?
Bakalım onlara. Bak bu tepsileri de güzel bunların.
400.
400. Bak bunlar 400'müş. Bakayım farklı modelleri varsa. Bak balıklı var. Bakalım. Başka da yok galiba.
Yok galiba, aynen.
Ha, bir de böyle tek balıklı var. Bu şekilde.
Bir de şunlara bakacağım ben de.
Hangileri?
Bak. Şunlar. Bunlar.
Şunlar mı?
Aha.
Bak bakayım ne kadar.
Kilitli galiba değil mi? Saklama kabı. Şöyle şurasında kilidi var.
Evet evet. Kilidi var şöyle.
Bir küçüğü var, bir de büyüğü var. Ona bak, fiyatlarına bakalım.
Bakalım fiyatına.
Küçüğü 350.
Büyüğü nerede? Bu mu?
Bu işte. Hı.
Bakayım ne kadar bu?
700.
700 lira. Tabii bunlar inecek. Böyle bu şekilde değil yani. Bayağı bir inecek fiyat.
Bu 200 mililitreymiş. O da 850.
Bu büyük bayağı. Yani onun 4 misli. 149 liraymış bunların fiyatı. Bunları da epeydir söylemedik. Size söyleyelim, farklı bir şey olsun. 149 lira. Bir de şunu göstereyim. Bu da 174 lira. Şu cammış ama bu pahalıdır. 399 lira. Nasıl biliyorum? Camlar daha pahalı oluyor. Şunlar 174. Bir de şu buzlukları söyleyeyim. Üçlü. 224 liraymış bunlar. Şu üçlüler. Güzel sürahiler buldum. Fiyatları da arkadaşlar 1100 liraymış. Bayıldım bunlara. Başka bir videomuzda bunların size bardaklarını göstermiştik. Daha önceki videolarımızda. Şimdi bu sürahilerini bulduk. Geldik. 399 lira. Kaseler 249 lira. Bir de şu tabağı söyleyeyim ben size. Aman Allah'ım ne ağırmış. 1000 lira. Çok ağır bir ürün. Kupaları da söyleyelim mi? 500 liraymış bunlar. Tabii ki inecek, böyle olduğuna bakmayın. Şu neymiş?
Amerikan servis.
Kaç paraymış? 899 lira. Şöyle. Rengine bayıldım ama çok güzel. Şöyle yapay çiçeklerin başına geldik. Bunları size bir gösterelim istedik. Bir izleyicimiz bizden rica etmişti yapay çiçekleri gösterin diye. Biz de bunları gösterelim istedik bugün. Bayağı güzel çiçekler var. Fiyatlarına bir bakalım. Mesela şu 549 liraymış. Fiyatlarını size söyleyelim. Şu ne kadar? 199 lira. 549 lira nasıl oluyor?
Ne bileyim, hepsi birbirine girmiş bunların.
Bunda bir gariplik mi var? Niye öyle pahalı bu? Neyse. Şöyle gösterelim gene bulabildiklerimizi.
199 genelde tek dal.
Bence de 199. Şu ne kadar? Şu mor da güzelmiş. Bu ne kadar?
199.
Bence 199 fiyatları. Bu bir tane burada var ama bu niye pahalı onu anlamadım. Şu bak yazıyor yani, yanlış da değil.
Evet.
Bunun çiçeği daha fazla o yüzden. Bak onları nasıl gördün mü? Bunun dalına bak bak. Onun 4 mislisi. O yüzden pahalı. Gel şunları da söyleyelim. Bizden rica etmişti. Biz de onun ricasını yerine getirelim. Şu 349 lira bunlar. Bak ne güzel ha. Bunlar çok hoşuma.
Bunların rengi çok güzelmiş.
Çok tatlıymış ya. Valla bak siyahı da var. Ne tatlı değil mi?
Takı kutusu galiba, değil mi?
Şunları bir gösterelim bak. Takı kutusu 1299 liraymış bunlar. Şöyle. Ne güzelmiş ya. Bak bak. Oo, şahane.
Şunun laciverti de var. Farklı modeli. Bir de şuna bakalım. 1000 liraymış bu. Bu nasıl? Ha şöyle. Şöyle takı kutusu.
Şunun rengine baksana.
Hangisi? Aa, çok şahane.
800. Şöyle sarısı da var.
Sarısı da var. Dur şeyine bakalım, boyutlarına. Şöyle boyut. Ay çok güzel ya. Böyle bir şey var. 649 liraymış şu. Şöyle değişik bir şey. Bir de şunu göstereyim size. Bu da 1050 liraymış. Bir küçüğüne bakalım. 700 lira. Bunları da bir gösterelim size. Farklı olsun. Şu küçüğüne bakalım. 1100 liraymış bu. Şu yastığı da söyleyeyim. Bak bu da çok güzelmiş ya. Vallahi bayıldım buna. 850 lira. Ama şahane. Tabii inecek bu.